1888 yılında Selanik'te doğdum. Doğduğum şehirde Şemsi Efendi Okulu'na başladım. Aldığım bursla siyasi bilimler üstüne eğitim gördüm. Eğitim alırken ülkem adına eylemler düzenlemekten geri kalmadım. 1916 yılında İstanbul'daydım. Vatanperver bir gazeteciydim. İzmir'i Yunan'a teslim etmek istemiyordum. Yunanlar İzmir Körfezi'nde toplanıyordu. Kordon boyunda acı Yunanların gelişini gördüm ve sindiremedim. Olmaz böyle, ellerini kollarını sallayarak buraya giremezler dedim ve işgale karşı ilk kurşunu sıktım. Düşman askeri düşmüş, al bayrak dalgalanmıştı. Bilin bakalım ben kimim?